Efendim herkese merhabalar. İlk defa izleyenler için burası Okuma Atlası. Ben Tayfun. Canlı okumalarımıza devam ediyoruz. Ne okuyoruz? Zeytin Dağı, Falih Rıfkı Atay'ı okuyoruz. Geçmişin tozlu raflarından bugüne getirmeye çalışıyoruz. Acaba Osmanlı İmparatorluğu Arabistan çöllerinde, Sina'da, Filistin'de, Gazze'de, Suriye'de nasıl kaybetti, nasıl parçalandı, nasıl çekildi? Falih Rıfkı'dan öğreniyoruz. Rahat döşeğinde ölmeyen İsa'nın mezarı etrafında çepeçevre Müslüman jandarmaları nöbet beklemektedir. Kilise içinin her bir parçası başka bir millete ayrılmış olduğunu yazmıştım. Her millet kendi yerini süpürür, yıkar ve taşı üstüne yalnız o milletin ayağı basar. Birinin süpürgesi ötekinin taşına dokundu mu cinayet olur. Ve İsa'nın mezarına gözyaşı yerine kan sıçrar. Şişli bastonlar gibi Kudüs'te hançerli putlar vardır. Kudüs kelimesi Hristiyanlığı hatıra getirir. Fakat ne Kudüs'te ne Filistin'de Hristiyanlık diye bir mesele yoktur. Kudüs'ün Hristiyanlığı Ortodoks Petersburg, Protestan Berlin, dinsiz Paris, Katolik Roma ve Anglikan Londra'nın politika meselesidir. Kudüs'ün yerli meselesi Yahudi-Arap meselesi. Bir avuç Yahudi, 600 bin Arap. Fakat Cemal Paşa çiğ bir politikacı değildi. Siyonistlerin başları kimler olduğunu biliyordu. Reisleri çağırdı ve dedi ki, ikiden biri, ya sizi Ermenilere yapıldığı gibi teşhir ederim, evinizi, bağlarınızı, bahçelerinizi bırakıp yaya olarak buğdaya doğru gidersiniz. Yahut evlerinize, bağlarınıza ve bahçelerinize sizden heyetleri bekçi yaparım ve emirlerine jandarma ve asker veririm. Bir portakala dokunanı idam ederim. Sizi de trenlerle yollarım. Ancak bu ikincisi olmak için yarın sabah bütün Viyana ve Berlin gazeteleri susmalıdır. Askerimiz o kadar az ki yan yana siperlerde oturan iki tümenin arasına urban gelen geçeni soyuyor. İki taraftan öldürülecek adam bulamayan İngiliz tankı bir demir iskelet olmuş. Filistin güneşi altında yanıyor. Cephemiz susuz. Kuru ekmek ve benzini güç yetiştiriyoruz. Arkasını çöle veren İngiliz ordusu ise siperlerinde musluktan Nil suyu içiyor. Evet, 94. sayfaya geldik. Şimdilik bu seferlik bu kadarlık yeter. 30. dakikaya giriyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım sizlerle beraber okuyabilmişizdir. Birilerine ses, nefes olabildiysek ne mutlu bizlere. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Instagram'a da bekleriz. Oraya da gelin. Orada da videolarımız var. Diğer videolarımız için de ben zaten kapanışta size link bırakacağım. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.